Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu kanalda size çocukluğumdan bu yaşıma kadar başımdan geçmiş paranormal ya da doğaüstü diye adlandırdığımız bir takım olayları yaşadıklarımı anlatıyorum. Bunlar kimi zaman astral boyutta, kimi zaman rüya boyutunda, kimi zaman da gerçekten bilinçli halde yaşadıklarımdır. Tabii bunun yanı sıra çok değişik alanlardaki deneyimlerimden de bahsediyorum. Bugün de plasebo konusuna değinmek istiyorum. Aslında birçoğumuzun duyduğu, birçoğumuzun tekniği hakkında bilgi sahibi olduğu, buna rağmen belki de birçoğumuzun imkansız gözüyle baktığı plasebo. Tabii ki konuyla ilintili olarak bu videoda da deneyimlerimden bahsedeceğim. Ve plasebo etkisini çözdükçe aslında büyü denilen şeyin ne olduğunun, nasıl çözüleceğinin, nasıl etkisiz hale getirileceğinin de farkına varmış olacağız diye düşünüyorum. Eğer bu konuda bir kitap okumak isterseniz ben size Serhat Ahmet Tan'ın Plasebo isimli kitabını öneririm. Tabii ki piyasada bu konuyla ilgili yazılmış birçok eser vardır. Ancak plasebo'da iki önemli nokta var. Birincisi, algıları ve düşünceleri dış etkenlerden soyutlayabilmek ve bunu yapabilmek için de motivasyonu çok yüksek seviyede tutabilmektir. İşte bu kitap bana göre motivasyonu yüksek tutabilmek konusunda ilk sayfadan son sayfaya kadar çok başarılı diyebilirim. Öte yandan eğer izlediyseniz bilirsiniz, yaklaşık bir yıl önce çektiğim Dileklerinizi Gerçekleştiren En Büyük Anahtar isimli videomda imgelemek kadar e, işin içine duyguyu katmanın, işin sırrının duyguda yattığının önemini vurgulamıştım, altını çizmiştim. İşte yazar da kitapta e, bu noktayı sık sık dile getiriyor ve e, duygunun plaseboyu devreye sokan itici bir güç olduğunu belirtiyor. Bu beni hem çok etkiledi hem de doğru yolda olduğumu görmek beni çok mutlu etti diyebilirim. Bu nedenle video boyunca ara sıra kitaptan alıntılar yap- yaparak ilerlemeye çalışacağım. Evet, plasebo binlerce yıldır insanoğlu tarafından bilinmekte ve uygulanmaktadır. Ancak bunu kimimiz başarabiliyor, kimimiz ise başaramıyor. Yazarın bir videoda şöyle dediğini hatırlıyorum. Bunu her üç kişiden bir kişi başarıyor. Neden? Çünkü insanoğlu dış etkenlerden o kadar etkilenen bir varlık ki düşüncelerimizi, isteklerimizi ister istemez kendi kendimize manipüle edebiliyoruz. Yani plaseboyu yine kendimiz etkisiz hale getiriyoruz. Oysa kitapta şöyle diyor.
Dışarıda olan biten hiçbir şey yoktur. Sadece ve sadece her türlü olasılık mevcuttur. Sonsuz kuantum imkanları içinde yaşamakta olduğumuzu hiç unutmayın. Bizler mevcut olandan mümkün olana geçiş yapmayı ne kadar kuvvetle istersek, o mümkün olan mevcut olur. Mevcut olan da mümkün hale geçer. Böylece kader değişir. Ve bu sadece biz istediğimiz için olur. Misal alemi bizim alemimizi oluşturan her şeyin asıl ve gerçek yapı taşlarından oluşmuş olan ve bize göre soyut olan bir alemdir. Misal aleminde sabit hale getirdiğimiz her şey bu alemde mutlaka surete bürünmek zorundadır. O alemde olmayan burada asla olamaz. Burada olan her şeyin aslı ve numunesi orada tasarım halinde mevcuttur. Plasebo tekrarlanıp ölçülebilir. O inancın sonucudur. Bilimsel olduğu düşünülen diğer tüm konulardan daha da bilimsel bir olgudur. Gözlemlenebilir, deneylerle tekrarlanıp ölçülebilir. Plasebo etkisinin gerçekleşme şartı hiçbir analiz yapmaksızın olmasını beklediğin sonuca inanmak ve güvenmektir. Sonrasını sistem kendisi halledecektir.
Şey, e, siz Pangborn adında birini iyileştirdiniz mi? Felçliydi.
Bir bakıma.
Onu yeniden yürüttünüz.
Evet.
Kalıcı bir C yedi C sekiz yaralanmasını nasıl iyileştirdiniz peki?
Aslında iyileştirmedim. Yürüyemiyordu, ben de yürüyebileceğine ikna ettim.
E, size göre psikosomatik miydi?
Kopmuş bir siniri tekrar birleştirdiğinde onu iyileştiren sen mi olursun yoksa beden mi?
Hücreler.
Hücreler çok belirgin yollarla yeniden birleşmek üzere programlanmıştır.
Doğru.
Peki sana kendi bedeninin çeşitli yollarla toparlanmaya ikna edilebileceğini söyleseydim ne derdin?
Yani hücresel yenilenmeden söz ediyorsun. Bu çok yeni bir tıbbi teknoloji. Bu yüzden mi burada çalışıyorsun? Yönetici bir sağlık kurulu olmadan. Peki tedaviniz ne kadar deneysel?
Oldukça.
Kendi kendini iyileştirmesi için sinir hücrelerini yeniden programlamayı mı biliyorsunuz?
Hayır Bay Strange. Bedeni daha iyi iyileştirmek için ruhu nasıl yönlendireceğimi biliyorum.
Yani acaba oldu mu, olacak mı şeklinde sonucu takip etmeye yönelik bir duruma asla girmemelisiniz. Çünkü bu durum şüphe etmenize neden olur. Şüphe ise plasebonun en büyük düşmanıdır. Plasebonun mantığı gayet basittir. Düşüncelerinizi duygularla güçlendireceksiniz. Yani inanacaksınız.
Duygular kimyasal kayıtlardır. Geçmişe ya da geleceğe ait olup olmadıkları beynimizi ilgilendirmez. Hangisi daha güçlüyse beyin onun işini kolaylaştırıp onun yolunu açacaktır. Ben bu plaseboyu hayatımda iki kere çalıştırdım. Ancak ilki ilkokula giderken on yaşındayken henüz bilmeden yaptığım bir şeydi. Şöyle ki o yaşlardayken sınıfta tam önümdeki sırada oturan bir kız arkadaşım vardı. Ve bir gün öğretmen tüm sınıfa dersle ilgili bir soru sordu. O arkadaşım da dahil birçoğumuz parmak kaldırdı. Öğretmen de o arkadaşa söz hakkını verdi. Kız ayağa kalktı, cevap verirken ben de durdum, onu incelemeye başladım, izlemeye başladım. Çünkü ilk defa bu arkadaşa bu kadar yakından ve dikkatlice bakıyordum. Saçları koyu renkte, teni de bembeyazdı. E, ve tam şurasında bir ben vardı. O bembeyaz tenine o ben o kadar yakışmıştı ki böyle durup hayran hayran izlediğimi hatırlıyorum. Tabii şu an çok saçma geliyor ama o yaşlardayken nedense heveslenmişim. Ben de o günden sonra hep buramda bir ben varmış gibi hayal ettim. Hayal etmenin de ötesinde gerçekten buramda ben varmış gibi davranıyordum. O on yaşındaki çocuk aklımla buramdaki benle uyanıyordum. Buramdaki benle günü geçiriyordum, yaşıyordum. Böyle bir şey imkansız, kendi kendine nasıl ortaya çıkabilir ki gibi sınırlamalardan tamamen uzaktım. Benim için imkansız ya da sınır denen bir şey yoktu. Ben var diyorsam vardı. Dolayısıyla da aynaya bakıp kendimi incelemiyordum. Çıktı mı çıkmadı mı diye bakmıyordum. Yani takibe almıyordum, analiz etmiyordum. Çünkü buna gerek duymuyordum. Benim için zaten vardı. Mesela ana sınıfı çocuklarını düşünün. Onlar gökyüzünü yeşile boyayabilir, ağaçları maviye boyayabilir. Bu onlar için çok normal. Bu imkansız, bu olmaz diyen bizleriz. Sonra ne oldu? Ee, süreyi tam hatırlamıyorum fakat bir buçuk iki ay sonra olsa gerek. Bir gün aynada saçlarımı tararken tam şuramda bir ben fark ettim. E, şaşırmadım. Benim için zaten vardı. Fakat yeri şurada değil de burada çıkması, buna şaşırdım. Çünkü ben hep burada hayal ediyordum. E, demek ki biraz daha gayret etsem tam yerini tutturacakmışım. E, tabii şu an üzerine gözlük çerçevesi geliyor. Tam net göremiyorsunuz. Bir de uzak bir çekim. Ben size günlük hayattan çekildiğim fotoğraflardan göstermeye çalışayım.
Şimdi bu deneyime bazılarınız çok önemsiz bir şey gibi bakabilir fakat buna on yaşındaki bir çocuğun başarabilmesi ve fiziksel bir etki ortaya koyabilmesi açısından bakarsanız daha ileri seviyelerde neler başarılabileceğinin de farkına varmış olursunuz. Yazarın dediği gibi kanser tümörleri sadece sizin yok olacağına kesin inancınız sebebiyle yok olur. Tekerlekli sandalyedeki hastalar sadece bu inanç sebebiyle yürümeye başlar. Şimdi size ikinci deneyimimi anlatayım. Bu yakın bir zamanda, bir buçuk iki yıl önce gerçekleştirdiğim, bilinçle ve yüzde yüz inançla gerçekleştirdiğim bir şeydi. Şöyle ki benim boynumda bir rahatsızlık var. E, günlük hayatımı pek etkilemiyor fakat yılda bir iki kere şiddetli ağrı şeklinde ataklar geçirdiğim dönemler oluyor. Ensemden başlayıp kafama yayılan bir e, ağrıdan bahsediyorum. E, bu arada hayır, migren değil, e, boyundan kaynaklı bir ağrı. O dönemlerde iğne olmadan ya da üst üste iki üç tane ağrı kesici almadan gece rahat uyutmayan bir ağrı. Şöyle düşünün, kafanızı, daha doğrusu boynunuzu hangi pozisyona çevirirseniz çevirin kırılmış gibi ağrıyor ve kafanızın içindeki basınçtan dolayı her an kafatasınız patlayacakmış gibi bir ağrıdan bahsediyorum. O gün de bu ağrı akşama doğru başladı. Ee, ancak benim ağrı eşiğim yüksektir. Yani birçok ağrıyı tolere edebiliyorum. Fakat akşama tam yatacağım zaman bu ağrı artık dayanılmaz bir hal almaya başladı. Düşünün yani kafamı kesip atmak istedim. O derece dayanılmaz bir ağrı. Evde de ağrı kesici kalmamış, ağlayacak noktaya geldim. Sonra yatağa uzandım, yastığı kenara aldım, sırt üstü uyandım. Dedim ki ben bu ağrıyı hiçbir ilaca, hiçbir doktora ihtiyaç duymadan kendi kendime geçirebilirim. Güç bende, güç benim içimde, ellerim şifalı. Yani o ana kadar bu konuyla ilgili hiçbir kitap okumamışım, hiçbir video izlememişim. Tamamen ağrıdan, çaresizlikten, hatta sinirden dolayı e, gerçekleşen dürtüsel bir olaydı bu. Dürtüsel bir noktaya geldim. O an kendimi o kadar yüksek potansiyelle, o kadar yüksek enerjiyle dolu hissettim ki hani karşıma yüz tane hasta getirseler inanın doksan dokuzunu tedavi edebilirdim. O kadar güçlü hissediyordum kendimi ki avuçlarım yanıyordu. Avuçlarımda yangı hissediyordum. Mecazen değil, gerçek anlamda yangı hissediyordum. Hani duvara, bazı metal eşyalara dokunma ve kendimi rahatlatma ihtiyacı hissediyordum. Hiç vakit kaybetmeden iki elimi de ensemde birleştirdim. Gözlerimi kapattım ve elimdeki o yangının ensemden başlayıp tüm bedenine, bedenime yayıldığını hayal ettim. Ve biraz sonra ağrı geçecekti. Bundan hiçbir şüphem yoktu. Sonra ne oldu?
Bilinçaltımı devre dışı bırakıp kontrolü tamamen ellerime bıraktım. E, ve kendimi bu hisse o kadar kaptırmıştım ki bir otuz saniye sonra hiçbir şey hissetmiyordum. Ben artık düşünsel boyuta geçmiştim. Yani ağrı var mı yok mu bilmiyordum. Çünkü uyuşmuş durumdaydım. Ve fiziksel bir bağlantım yoktu sanki. Ben düşünceden ibarettim. Sonra e, ellerim hala ensemde şöyle demeye başladım. Ağrı yüzde on azaldı. Birkaç saniye duruyorum. Ağrı yüzde yirmi azaldı. Birkaç saniye sonra ağrı yüzde otuz azaldı. Böyle devam ediyorum. Fakat hakikaten azalıp azalmadığının farkında değilim. Çünkü dediğim gibi bedenim uyuşmuş halde. İşte yüzde doksan azaldı. Birkaç saniye sonra yüzde yüz bitmiştir, tamamlanmıştır, geçmiş olsun <laughs> dedim kendi kendime. Birkaç saniye öylece kaldım. Hiç kıpırdamıyorum. Yavaş yavaş bedenimi hissetmeye başladım. Ve kafamın içindeki o zonklama halindeki ağrının, patlayacakmış gibi olan ağrının yok olduğunu fark ettim. Tabii o an o düşünsel boyuttan çıkmışsınız, o yüksek moddan çıkmışsınız, bilinçaltınız, şüpheleriniz devreye giriyor. O ağrıyı tekrar hissederim korkusuyla hareket etmeye korkuyorsunuz. Sonra ayağa kalktım, yavaş yavaş evin içinde dolaşmaya başladım. Boynumu sağa sola, yukarı aşağıya indirdim. Gerçekten de yüzde birlik bile bir ağrı kalmamıştı arkadaşlar. Zerrece ağrı ne boynumda, ne kafamın içinde, ne kafatasımda hiçbir şekilde ağrı yoktu. Ve o gece bebekler gibi uyudum. Bu arada şunu da paylaşmak isterim. Ben bunca şey yaşarken, eski videolarıma bakarsanız bunca şey derken ne demek istediğimi anlarsınız. Bunca şey yaşarken kime ve neye kızdığımı bilmeden kendi kendime zaman zaman söylenirdim. Derdim ki madem bana bunca şey yaşatıyorsunuz bari bir faydanız olsa. Beni korkutmaktan, kendimi tuhaf hissetmekten başka bir faydanız yok. Bari şifacı olsam diye kendi kendime söylendiğimi hatırlıyorum. Ve ellerimdeki bu yangının da sadece anlattığım bu olayda değil, zaman zaman ortaya çıktığını hatırlıyorum. Fakat plasebo etkisini devreye sokabilmek adına şüphelerden bu kadar uzak, kendime bu derece inanıp e, bu kadar yüksek seviyeye çıktığımı da hiç hatırlamıyorum. Şifacılık varsa bile arkadaşlar en azından bunu şimdilik e, geliştirme çabasına girmiyorum. Çünkü iş hayatım bedensel ve beyinsel olarak yeterince beni yoruyor. Bu tür şeylere ne istek ne enerjim kalmıyor. Zaten sık sık video çekemememin sebebi de budur. Bu deneyimimi en azından şimdilik plasebo etkisiyle devreye sokabildiğimi düşünüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda iş hayatımdan tamamen arındığım vakit geliştirip e, bu tür araçlara gerek kalmadan yüzde yüz çalıştırabileceğime olan inancım da çok yüksek. Yalnız yazar isteklerinizi gerçekleştirmek için plasebo etkisinden yararlanmak isterken tılsımdan kaçınmanızı ısrarla vurguluyor. Bu bir totem olabilir, bir ritüel olabilir, bir şeyler yazıp çizmek olabilir. Çünkü bu durumda isteklerinizi gerçekleştirecek gücün rolünü tılsıma yüklemiş oluyorsunuz. Demek ki büyü dediğimiz şey de kişinin gittiği hacı hocaya şüpheden uzak, yüzde yüz inanmasıyla gerçekleşen bir sistem. Büyü yaptıran kişinin yaptığı şey tıpkı paganlardaki gibi ikinci bir ilah üretmek ve tüm anlamı o tılsıma yüklemek. O buna inanıyor, yüzde yüz inanıyor ve gerçekleşiyor. Sen de sana büyü yapıldığını düşündüğün, hatta buna inandığın durumda bu etkiyi daha da güçlendirmiş oluyorsun. Benim zaman zaman duymuşluğum var. İşte bana yapılan büyüyü bozdurdum fakat yine yaptırmışlar. Büyüden dolayı elim kolum kalkmıyor şeklinde. Sen böyle düşündüğün sürece, bu moda girdiğin sürece büyü yaptıranın tılsımının etkisine katkıda bulunmuş oluyorsun. Onu beslemiş oluyorsun. Oysa böyle bir şüphen dahi varsa bunun hiçbir anlamının olmadığına, kendi gücünün çok daha fazla olduğuna, sana hiçbir tesirin olmayacağına, şüpheden uzak bir şekilde, yüzde yüz şüpheden uzak bir şekilde inanırsan kendi plasebonu devreye sokmuş olursun. Videonun başında duygudan, duygunun gücünden bahsetmiştik. Böyle bir durumda ne yapabilirsin? Örneğin kendini dev bir fanusun içinde hayal edip her türlü tehlikeden, yıkıcı etkilerden korunduğuna, e, korunduğunu düşünüp bunun duygusunu yürekten hissedersen büyünün de sana etki etmeyeceğini görürsün. Çünkü bu bir sistem savaşı. Kim bu sistemi daha iyi çalıştıracak gücü, potansiyeli kendinde bulursa, ortaya çıkarırsa o taraf kazanır. Yani aslında sırlar, gizemler, secretlar yok. Tüm eczane kendi içimizde, buna olan inancımızda. Çünkü inançlarımız düşüncelerimizi, düşüncelerimiz davranışlarımızı, davranışlarımız tutumlarımızı, tutumlarımız da hayatımızı belirler. Deneyimlerimi anlattığım bir başka videoda görüşmek üzere demeden önce beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Size anlatacağım o kadar çok şey var ki bunlar daha hiçbir şey. Sevgiyle kalın.